Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farm Simulator 20 mi öyle bir şey.
O yok.
Neyse, yeni oyunu oluştur. Arkadaşlar bir öncekinde ben oluşturmuştum oyuna alışmak amacıyla.
Bakayım bakayım.
Arkadaşlar bu Berat'ın kanal, Berat yeni bir kanal açtı.
K.
Berat'ın yeni bir kanal açtı. Kanalın ismi Zorlu B. Zorlu B. O abone olursanız çok mutlu oluruz. Hadi başlayalım bakalım.
Ta, Ta dört harf.
Hasat etmek için bu arabayı kullan. 100.000 liram var. Bu parayı iyi... Dur dur.
Kedi olmaz.
Unuttum.
Köpek olmaz.
Direkt ben işçi tutuyorum.
P yok. D yok. K de K ile bir kelime.
Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum.
Ama P yok.
Durun arkadaşlar. Ha, hassasiyet şimdi iyi Berat.
Zaman.
Bak.
Gamze yazalım mesela. Aklıma gelen hemen. Şu K ise.
Buna da işçi tut.
Gamze. Gamze eldiven bakalım. Tamam, o zaman A da var. M de var. A o zaman ikinci harf. Kesin. M var zaten. M de var. Malzeme olabilir mi? Bakayım bir deneyeyim. Ama olmaz ki. Bakın olmaz.
Hepsine işçi tuttum arkadaşlar.
Ama Z yok.
Hepsini şimdi yaptım arkadaşlar şey.
Mantıklı ne?
Tamam, hepsini yaptık şimdi. Tamam. Şimdi ben traktör mü alsam? Bence traktör almayayım, başka bir şeyler alayım.
Şimdi bir tane. Hamit o uygulamanın adını desene.
Hangisini?
Eski bir tane kullanıyordun ya.
Ne?
Eski bir tane uygulama kullanıyordun ya.
Oh.
Video Shops.
O zaman A ikinci harf olduğuna göre tamam. Tamam.
Şimdi arkadaşlar benim morg olması lazım var.
Tamam. Yok.
Traktör mü alsam? Yok, traktör alırsam direkt param biter. Ben bir tane benim bütün işçi makinelerim çalışıyor değil mi?
Ta. Şöyle yapalım.
Bu çalışıyor.
Ta.
Bu çalışıyor mu? Evet.
Tamır mı?
Sen çalışma kardeşim.
R var mı?
Sen benim elime gel.
Tamır.
Bir daha traktör almam saçma olur.
Tamam.
Bunu bırak. Dur. Dur kardeşim. Bunu bırak.
Belki ama öyle de olabilir.
Arkadaşlar çünkü oynadığımdakinde ben traktör almıştım o son paramı.
Dur,
Paramı traktör almıştım. Çok gereksiz gitti.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Şimdi benim bayağı Berat da bu oyunu oynar mı bilmiyorum.
Arkadaşlar video olmadı ya, nasıl?
Yulafı satalım. Alalım. Para. Ay dur, alamadık.
Arkadaşlar video editliyorum ama şarjım yetecek mi bilmiyorum. Şimdi video editleyeceğim. Siz de kanala girip görürsünüz.
Arkadaşlar bu oyun hakkında benim bilmediğim şeyler varsa lütfen yazın.
Katı.
Şimdilik kapat tablet yanımdan.
Şimdi arkadaşlar bunların hepsini satacağım ben. Bu paraların hepsini satacağım.
Ve yok.
Her şey çalışıyor.
Ah tamam, baş harfini bulmamız lazım.
Güzel. Her şey çalışıyor.
Baş harfi ratım.
Şimdi ben bunları bayağı bir satayım.
Yatım.
Ben bir videoyu durdurayım.
Yatım olabilir.
Bayağı bir para kazanayım.
Uvatım olmaz.
O arada her şey bitsin.
Jatım olmaz.
Buraları hızlandıralım.
Uvatım olmaz. Satım. Fatım. Hatım. Hatım.
Ben ilerleyeyim arkadaşlar. Satayım.
Jatım.
Sattıktan sonra görüşürüz.
Değilseniz ise bir iki kişi açabilir herhangi biri.
Arkadaşlar araba aldım. Araba aldım, koşalım.
Sizleri seviyorum.
Koş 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 koş.
Görüşürüz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar araba almam bence birazcık saçma oldu. Berat dedi al al arabayı. Tamam dedim, alayım bakayım. Bence saçma oldu. Çünkü şeyden sebep. Ben traktör alsaydım daha karlı çıkardım. Ama almadım. Çünkü ilk başta ben direkt traktör aldım. Şimdi direkt ben şimdi işçi aldım. İşçilerim çalışıyor. 3 tarlada da çalışıyordu. Bak arabam orada Berat.
Güzel. Hayırlı günlerde kullan.
Arkadaşlar bu beğeni atarsanız bu serinin devamı gelir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Oo. Bu ne?
Hamit, Hamit, Hamit.
Wordle hakkında bir bilginiz
Hamit bu ne diyor?
Şey.
varsa hemen yorumlara. Ben Google'dan açıyorum. Tabii ki bir uygulaması var mı bilmiyorum ama ben yani bildiğim kadarıyla Google'dan
Heh.
Nereye bakayım?
açıyorum. Yan tutacağım pardon. Pardon. <laughs> Biz Rizeli olarak Galatasaray Rize'nin maçına da bakardık yani.
Hamit bunu.
Merak ediyorum arkadaşlar. Bu araba peki şey dolduruyor mu şu sololardan şey?
Wordle. Ha şu. Ben bunu şey yapacağım. Wordle diyorum. Bir de kelime olarak da biliyorum şimdi o. Şimdi önce
Ben de bir şuraya bir fark edeyim ya. Şurada fark etmeye başlayayım arabaları.
A harfi kelime de var
Hamit bundan sonra nasıl kız şey
Bir dakika.
ve doğru yerde.
kırpabilir?
Nerede?
Şuraya park ettim arkadaşlar arabayı.
Oynayacağım.
Hayırlı uğurlu olsun. Gezeriz bundan. Bir şeyler ederiz.
Şunlar biraz bende olmadı.
Bayağı bir yeri gezmedim arkadaşlar. Ben bir tek oradaki satma yerini biliyorum.
Fazla gözüküyor.
Bir de bir at yeri var. Orayı biliyorum.
Neyse. Şimdi ben önce ne yazayım?
Yazalım mesela.
Bence ben traktör alsaydım ya, neyse. Almadık traktörü. Şimdi bunları satacağım ve bir tane gübre makinesi alacağım.
Harfi var ama yanlış yer.
İyice abi.
Efendim.
Ben burayı kestim, sadece buraya gözüktürüyor.
Kaç saniye kestin sen?
Bir dakika. Geriye dönebiliyor muyum?
Evet.
Burayı kırpacağım, nasıl olacak?
A olduğundan
Has siktir.
köpek olmaz.
Neyse satıyoruz arkadaşlar ayçiçeğini. Bayağı bir gene para edecek.
Kapandı, ayarlar gitti.
7000 lira. Tamam. Ne satın alsam?
Resmen şarj aleti ver.
Gizem olmaz. Gamze yazalım mesela. Aklına gelen o.
Basalım bakalım gaza. Arabaya binip yeni yerlere gezelim arkadaşlar. Bu bölüm birazcık keşif yapalım. Bu bölüm birazcık para elde ettik. Birazcık para kaybettik. Çünkü bayağı bir işçi tuttum. 2 işçi tuttum. Onlar şu an çalışıyor. İnşallah bırakmamışlar. Yardımcı tankı doldu. Ne? Tahıl tankı doldu. He. Şey doldu. Makinenin şeyi dolmuş.
Kovası.
Aha. Onu şimdi almaya gidelim. Bari dolduralım. Oo.
Şu temizleyici tutsana.
Temizleyici. Şu temizleyicinin şu an şeyi bende. Arabası.
Ama o zaman kamyon alman lazım da.
Ben bence traktör alsaydım.
E tamam, bunu bırak, arabayla gez, o ara bununla iş yapsın.
Arabadan gezeceğim zaten ben.
Tamam o zaman bunu bırak, bu burada şey olsun da.
Bu da olsun.
Bunları git sat. Sonra arabayla gezeceksin ya. Traktörü bırak, şu çöpleri toplasın da. Zaten arabayla gezmeyeceksin mi? Oha arkadaşlar. Taş
Toplamış da full. Neyse direkt bunu ben doldurmayayım bence, o sulolara koymayayım. Sulolara koymayayım, direkt gezeyim. Neyse. Sen devam et kardeşim. Arkadaşlar videomun devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve Zorlu HB kanalına da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben şunu şuraya bırakayım. Bunu daha sonra ben satarım video dışı. Şimdi şunu alayım.
Arabalan gezeceğim arkadaşlar. Traktör alacağım bir dahaki şey. Çünkü traktörler çok lazım olacak. Çünkü bir çiftçinin en çok lazım olan şeyi ne? Şunu alabilsem sevineceğim. Alabilir miyim?
Az yavaş git de. Yavaş gel. 13 hızla geliyorsun.
Ha, aldım. Şimdi şu tarlaya gidelim.
Sen yapacağına işçi tut.
İşçi tutacağım. Şu an param var. Dur.
Çöpleri toplasın bence, burayı değil.
Şu çöpleri toplayacak. Buradakileri toplayacak da bu tarlada çalışacak. Neyse buraları kapatırım. Çalıştırayım. İşçi tut. Ben çıkayım. Tamam işçi. Allah selamet ver.
Amerika mı burası?
He.
Arkadaşlar arabamız.
Araba şekil önünden çek.
Arkada bir kişi daha biner.
Arabanın üstüne çıktık, bu ne ya? Çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar ilk defa kullanıyor.
Arkadaşlar ilk defa böyle bir araba aldım.
Bence bir şeye git.
Aa, arabanın arkasına da bağlayabiliyorum.
Ne?
O şeyleri.
Bağla elet.
Bakayım bağlanıyor mu bir dakika. Bağlanıyorsa çok iyi bu.
Arkadaşlar ben de tam diyecektim o şeyi gez.
Dur bir dakika, başının içine aldım.
Kafadan çık. Arkadaşlar nasıl çıkıyor?
Arkadaşlar bu kafayı ben çözemedim. Bakalım.
Bence oldu.
Aha, bağlandı.
Arkadaşlar çok güzel bir oldu.
Arkadaşlar oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Ama ben hileli yükledim Google'dan. Bayağı iyi. La düşüyor. Neyse bunu da satalım, hazır gidiyoruz.
Arkadaşlar o ben de diyecektim abi o şeyi gez. O yeri.
Neyse bu da
Fabrikayı gez diyecektim.
dursun arkamızda arkadaşlar, satalım bunu.
Ama iyi oldu değil mi aldın?
Ne?
Şimdi az paraya aldın, traktörü daha pahalıya alacaktın.
Ha, 90 bine. Bu daha iyiymiş. Buna da bir de işçi tutsak.
Oha. İstersen yanına çay getirmeye de işçi koy.
Evet.
Şuradan içeri girecek arkadaşlar. Az yavaşlaması lazım.
Birazcık yavaş.
Arkadaşlar şurada bırakıyor.
Oha.
Arkadaşlar drift attı.
Araba cozuttu.
Evet arkadaşlar şu anda boşaltıyor.
7000 6000.
Arkadaşlar 7000 lira 1500 lira para geldi.
Kaç lira? 4000 lira para gelmiş. Arkadaşlar ben bir de bir makineler
Bence arabayı burada bırak. Burayı bir gez arabayla.
yok. Bu da arkamızda dursun da.
Giderken alırsın.
Şöyle gidelim.
Bir dakika haritaya bakalım.
Arkadaşlar burada bir tane daha araba var. Keşke onu çalsaydık.
Çalınmıyor ki.
Niye? İçine binmiyor.
Bilmiyor.
Arkadaşlar bu araba çok hızlı gitmiyor.
Aa, koyun yeri.
Arkadaşlar koyun alabiliriz aslında burada da.
Bir bakalım. Aa, beyaz koyun. Bir dakika. Ay o benim param.
Ha.
Buradan. Taşı. Onayla. Ne oldu? Nerede? Abicim ben aldım. Abi ben anlamadım. Aa, orada koyunum.
Nerede?
Bak. Ben nasıl taşıyacağım?
Nerede koyun?
Bak. Aa. Buradan koyun yünlerini üreteceğim. Keseceğim buradan. Neyse bir tane aldık. Neyse gidelim şuradan arkadaşlar. Yol var. Basalım gaza. Burada arkadaşlar baya büyük bir tarla var. Bunu aldığım zaman zaten oyun biter direkt. Lan nereye gidiyorum?
Arkadaşlar sakın gerçek hayatta böyle araba kullanmayın.
Arkadaşlar böyle araba kullanın, sizi amcam bulsun.
<laughs>
Ne eder siz düşünün. Burası da bir yer satılıyor bunda. Burada da satılıyor.
Burada nasıl satılır?
Ürün burada da satabilirsin diyor. Arkadaşlar oyun baya güzel. Yapımcıyı ellerine sağlık. Ben de bu oyunu kimden gördü derseniz Geblo ve Ayşo kanalında. Günleri de buradan satacağız.
Arkadaşlar Hamit galiba kayboldu.
Yok kaybolmadım, haritadan bulabilirim kendimi. Bu araba bayağı iyiymiş arkadaşlar. Şey takılıyor. Hem gezebiliriz de bir dakika ben yola bakmışım. Ben az önce şurada.
Alttan gidiyorsun eve.
Neyse dur dur yol.
Eve alttan gidiyorum.
Dur bir dakika konuma bakalım.
Ev alttan gidiyorum bu arada.
Ben şu an şuradayım. Ev şurada. Ha, şu tarlaların üçünü geçtiğim zaman aşağıları gezmeyelim şu an, gerek yok. Şöyle dümdüz gideceğiz. Bak suloları gördüm ben kendiminkini. Ya yanlış yöne gidiyoruz şöyle. Heh. Ha bak benim şey var, fabrika orada. Makineler burada. Abi bari doldur bunu. Abi ben anlamadım. Bari bitirelim arkadaşlar, ben bir bekleyeyim bitirmesini.
Bekle bir bitirsin de.
Geliyoruz. Arkadaşlar işçi bitirdi. Doldu şimdi. Tamam gidelim. Arkadaşlar bunu da satalım, video sonuna gelelim. Hatta ben şimdi video sonuna geleyim. Video dışı her şeyi satarım. Bir şeyler alırım.
Hayır hayır, böyle zamanlarda merak ediyorlar. Git el et. Bir dakika daha fazla olsa bir şey olmaz.
Ne olur.
Ben hep merak ediyorum.
Arkadaşlar satayım ben bunları. Videoyu da burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar videoyu bir Allah senin bildiği gibi etsin araba.
Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Berat'ın kanalında abone olmayın. Linkini şuraya bir yere koyarım. Video bitti. Ekranın sağına soluna iki tane video çıktı. İzlemediyseniz o videolardan tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz. Çarpalım.